Açık Öğretim Lisesi, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 5. 2. Ünite. Kur'an'a göre Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed'in şahsiyeti. Beşer ve peygamberlik. Hazreti Muhammed beşer olarak doğmuş, büyümüş ve ölmüştür. Ancak o, Allah'ın elçisi ve son peygamberdir. İnsanlar gibi günlük ihtiyaçlarını giderir, çalışır, hastalanır, mutlu olur ve zorluklar yaşar. Peygamber olması, onu sıradan bir insan yapmaz, onun yaşantısı, hem insanlık hem de peygamberlik yönüyle örnek alınmalıdır. İnsanlara örnek olma, Hazreti Muhammed insanların içinde bulunduğu her durumu anlayabilen bir peygamberdir. Evde bir aile reisi, sokakta halktan biri, pazarda müşteri, ordu komutanı ve devlet başkanıdır. Onun hayatı, insanlara her alanda örnek olacak şekilde şekillenmiştir. Şahsiyet ve insani yönler, Hazreti Muhammed bir insan olarak yeme içme, uyuma, çocuklarla şakalaşma gibi insani davranışları sergilemiştir. İmanla ilgili her konuda doğruyu söylemiş ve örnek olmuştur. Ayrıca insanları doğru yola iletirken, yaşadığı hayat da örnek gösterilmiştir. Peygamberin, beşer yönüyle insanlara hitap etmesi, onları doğru yolda yönlendirebilmesi içindir. Peygamberlik misyonu, peygamberlerin beşer olduğunu vurgulayan Kur'an, Hazreti Muhammed'in sadece bir elçi değil, aynı zamanda bir insan olduğunu belirtir. O, Allah'tan vahiy alırken, aynı zamanda insanları doğru yola davet etmiştir. Peygamberlik, onun beşer kimliğiyle birleşerek insanlara en iyi şekilde örnek olmasını sağlamıştır. Toplumsal rolü, Hazreti Muhammed sadece bir peygamber değil, aynı zamanda toplumun her kesimiyle iç içe yaşamış ve onlara örnek olmuştur. Hem bireysel hem de toplumsal hayatın her alanında yaşadığı değerler ve öğretilerle insanlar için örnek teşkil etmiştir. Üstün ahlak, Hazreti Muhammed Kur'an ahlakını en güzel şekilde temsil eden üstün bir ahlaka sahipti. Allah Kur'an'da onun ahlakını övmüş ve Hazreti Ayşe onun ahlakını Kur'an olarak tanımlamıştır. En güzel örnek, Allah Hazreti Muhammed'i Müslümanlar için en güzel örnek olarak takdim etmiştir. Attığı her adım, söylediği her söz, yaptığı her iş ve ilişkileri rehber niteliğindedir. Rol model şahsiyet, Peygamberimiz dürüstlük, güvenilirlik, affedicilik, merhamet, adalet, hoşgörü, sabır, kararlılık, cesaret ve tevazu gibi üstün ahlaki özellikleriyle örnek alınması gereken bir insandır. Dürüst ve güvenilir olmak. Doğruluk ve güvenilirlik, Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce de çevresi tarafından doğruyu söylemesi, güvenilirliği ve mertliği ile tanınırdı. Bu nedenle halk arasında, Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed olarak biliniyordu.
Müşrikler ona çeşitli iftiralar atsalar da, onu yalan söylemekle suçlayamazlardı. Ebu Cehil'in itirafı. Ebu Cehil, Hazreti Muhammed'i yalanlamak yerine, ona getirdiği mesajı reddediyordu. Bu durumu, En'am suresi 33. ayetinde açıklığa kavuşturulmuştur. Aslında onlar, seni yalanlamıyorlar fakat o zalimler açıkça Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Hazreti Hatice ilk vahyi aldıktan sonra Peygamber Efendimiz'i sakinleştirirken, onun doğruyu söylediğini ve güvenilir olduğunu vurgulamıştır. Sen akrabanı gözetirsin, doğruyu konuşursun. Yalan söylememe. Hazreti Muhammed her durumda doğruyu söylemiş, şaka yaparken bile yalan söylemekten kaçınmıştır. Bir defasında, bir kadına verdiği kuru hurma ile ilgili yaptığı uyarıda, yalan söylemenin yanlış olduğunu belirtmiştir. Dikkatli ol, ona bir şey vermemiş olsaydın, bu senin için bir yalan olarak yazılacaktı. Yalanın yasaklanması. Hazreti Peygamber müminlere yalan söylemeyi yasaklamış ve güven vermemenin, münafıklık alameti olduğunu bildirmiştir. Affedici ve merhametli olmak. Merhametli olmak, merhamet, Allah'ın, Rahman, isminin yansımasıdır ve diğer varlıklara şefkat, insaf ve acıma anlamına gelir. Hazreti Muhammed merhametli bir insan olarak tanınır. Allah Kur'an'da peygamberi, alemlere rahmet olarak göndermiştir. Enbiya Suresi, 107. ayet. Merhamet dini bir görevdir. Merhamet, İslam'da dini bir görevdir. Allah'ın rahmetine ulaşmak için merhametli olmak gerekmektedir. Hazreti Peygamber müminlere merhametli olmalarını öğütlemiş ve şöyle demiştir: Merhametliler, var ya, Rahman, işte onlara merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Ebu Davud, Edeb, 58, affedici olmak. Hazreti Muhammed affedici bir liderdi ve etrafındaki insanlara şefkatli davranarak onların iman etme sürecini hızlandırmıştı. Kur'an, Peygamberimizin yumuşak huylu ve affedici tavırlarını vurgulamaktadır. Sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Ali İmran Suresi, 159. Ayet. Müminlerin birbirine merhamet etmesi. Müminler, Hazreti Muhammed'in örnek tavırlarına yönelerek birbirlerine merhametli ve şefkatli olmalıdır. Hazreti Peygamber müminlerin birbirlerini sevmede ve acıyı paylaşmada organları rahatsızlanan bir bedene benzetmiştir. Müminler, birbirlerini sevmede, birbirine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Müslim, 1, 66. Adil olmak ve hakkı gözetmek. Adaletin anlamı, İslam'da adalet, dengeli olma, işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını verme anlamına gelir. Adalet, bireysel ve sosyal anlamda eşitlik ve hakkaniyet esaslarına dayalı bir davranış gerektirir. Hazreti Muhammed'in adalet anlayışı, Hazreti Peygamber yaşadığı toplumda zulmü ve barbarlığı ortadan kaldırmak için adaletin temel ilke haline getirilmesi adına çaba sarf etti.
O, hiçbir zaman adaletten sapmamış, adaletli bir şekilde hüküm vermiştir. Kur'an'da da adaletin önemine vurgu yapılmıştır. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Maide Suresi, 8. Ayet. Adaletin uygulama alanları. Hazreti Muhammed sadece dini alanlarda değil, sosyal ve hukuki alanlarda da adalet ilkesine bağlı kalmış, hiçbir zaman adam kayırmamıştır. Hırsızlık yapan saygın bir kadının cezalandırılmaması için yapılan aracı girişimini reddetmiş ve şöyle demiştir: Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı, muhakkak onun da elini keserdim. Buhari, Megazi, 55. Eşitlik ve adalet. Hazreti Peygamber adaletin sadece toplumda değil, ailede de sağlanması gerektiğini vurgulamış ve eşler arasında, özellikle çocuklar arasında adaletli davranılmasını öğütlemiştir. Çocuklarınız arasında adaletli davranın, Ebu Davud, Büyü, 83, diyerek ailedeki adaletin önemini belirtmiştir. Adaletin temeli. Hazreti Muhammed adaletle yönetilen bir toplum anlayışının hem dünya hem de ahiret mutluluğunu sağlayacak bir temel olduğunu her fırsatta vurgulamıştır. Müsamahakar olmak. Müsamahanın tanımı, müsamaha, affetmek, bağışlamak ve hoşgörülü olmak anlamına gelir. İslam'da müsamaha, sevgi temeline dayalı bir erdemdir ve insanların farklı görüşlere sahip olsa da huzur içinde bir arada durabilmesini sağlar. Hazreti Muhammed ve müsamaha. Hazreti Peygamber insanlara karşı müsamahalı davranmış, onların hatalarını yüzlerine vurmazdı. Mekke'nin fethinden sonra kendisine kötülük yapanlara bile kin beslemeyip hepsini affetmiştir. Bu davranış, İslam'ın hızlı yayılmasına katkı sağlamıştır. Ayrıca, İslam'ı tebliğ ederken insanlara zorlamadan, sevgi ve hikmetle yaklaşmıştır. Kur'an'ın müsamaha emirleri. Kur'an, insanlara hikmetle ve güzel öğütle davet etmeyi öğütler. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Nahl Suresi, 125. Ayet. Hazreti Peygamber bu prensibe sadık kalarak İslam'ı yaymıştır. Ailede müsamaha. Aile hayatında müsamaha, eşler arasında saygı ve sevgi, çocuklar arasında ise adil ve şefkatli bir yaklaşım ile sağlanır. Hazreti Peygamber eşlerine karşı hoşgörülü ve sabırlı, çocuklarına karşı merhametli ve sevgili bir yaklaşım sergilemiştir. Hazreti Peygamber'in müsamaha örnekleri. Hazreti Ayşe Peygamberimizin ahlakını tanımlarken, onun kaba ve çirkin sözlerden kaçındığını, kötülüğe kötülükle karşılık vermediğini ve her zaman hoşgörülü davrandığını belirtmiştir. Müsamahanın toplumsal yayılımı. Hazreti Peygamber insanlara müsamaha tavsiyesi vermiştir. Müsamahakar ol, sana da müsamahalı davranılsın. Ahmed Bey, Hanbel. Enes Bey, Malik de peygamberin hoşgörüsünü, ona hizmet ederken hiçbir zaman sert sözler duymadığını anlatarak aktarmıştır. Öğütler ve tavsiyeler. Muhammed düşmanlık yerine dostluk ve sevgi bağlarını, öfke ve şiddet yerine yumuşaklık ile kötülük yerine iyiliği vurgulamıştır.
İslam'da merhamet, sevgi ve hoşgörü ön plandadır. Sabırlı, kararlı ve cesur olmak. Sabır tanımı. Sabır, hoşa gitmeyen durumlara karşı ruhsal dengeyi kaybetmeden, Allah'a güvenerek direnç göstermek anlamına gelir. İslam'da sabır, yalnızca beklemek değil, tedbir alarak Allah'a tevekkül etmeyi ve sabretmeyi içerir. Sabredenlere Allah tarafından mükafat verileceği vaat edilmiştir. Zümer Suresi, 10. Hazreti Muhammed ve sabır. Hazreti Peygamber hayatı boyunca pek çok zorlukla karşılaşmış ancak her zaman sabır göstermiştir. Henüz çocukken babasını, annesini ve dedesini kaybetmiş, eşi Hazreti Hatice'nin vefatının ardından büyük acılar yaşamıştır. Bunun yanı sıra, tüm çocuklarını kaybetmesine rağmen sabırlı kalmıştır. Hazreti Peygamber'in sabır ve kararlılığı, İslam'ı tebliğ ederken birçok zorlukla karşılaşan Hazreti Muhammed asla davasından vazgeçmemiştir. Bir defasında, müşriklerin İslam'dan vazgeçmesini teklif etmeleri üzerine, güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz yine de davamdan vazgeçmem, demiştir. İbni Hişam. Cesaret ve sabır. Hazreti Peygamber cesaret ve kararlılığı ile de örnek olmuştur. Kur'an'da peygamberlerin, Allah'ın vahiylerini tebliğ ederken yalnızca Allah'tan korkup, başka hiçbir şeyden korkmadıkları belirtilmiştir. Ahzab Suresi, 39. Hazreti Muhammed İslam'ı tebliğ ederken işkenceye, hakarete ve boykota maruz kalmış, ancak asla davasından geri adım atmamıştır. Hicret ve cesaret. Hicret yolculuğunda, Hazreti Ebu Bekir korkarken, Hazreti ona cesaret vererek, korkma, Allah bizimle beraberdir, demiştir. Tevbe Suresi, 40. Bu örnek, onun kararlılığını ve cesaretini yansıtmaktadır. Sabır ve tevekkül. Hazreti Muhammed müminlere sabır ve Allah'a teslimiyeti tavsiye etmiştir. Allah, başlarına gelen musibetlere sabredenlerin mükafatlandırılacağını ve onlar için her durumda teslimiyetin önemli olduğunu vurgulamıştır. Bakara Suresi, 155 ila 156. Mütevazı olmak. Mütevazılığın tanımı ve önemi. Mütevazı olmak, alçak gönüllü davranmak, kibirden uzak durmak ve insanlara karşı büyüklük taslamamaktır. İslam dininde mütevazı olmak Allah katında ve insanlar arasında itibar kazandırır. Hazreti Muhammed'in mütevazılığı, Peygamber Efendimiz hayatı boyunca tevazu içinde hareket etmiş, kibirden uzak durmuştur. Bir hükümdar olmadığını vurgulayıp sade bir yaşam sürmüştür. Ashabı, onu çok sevmiş ve rahatça konuşabilmiştir çünkü o, fakir ve zengin, küçük ve büyük herkese alçak gönüllü davranmıştır. Sahabilerin ona aşırı övgülerde bulunmasını ve kendisi için ayağa kalkmalarını hoş görmemiştir. Kur'an ve hadislerde mütevazılık. Allah Kur'an'da mütevazı davranışı övmüş ve kullarından tevazu içinde hareket etmelerini istemiştir. Peygamber Efendimiz de kibirden sakınmayı ve alçak gönüllü olmayı öğütlemiştir. Hazreti Muhammed sade bir hayat sürerek ve halkın arasından biri olarak müminlere mütevazılığı yaşayarak öğretmiştir.
Günlük hayatta örneklik, Hazreti Ayşe'nin anlatımıyla Peygamberimiz ev içinde herhangi bir insan gibi davranmış, elbisesini yamar, ayakkabılarını tamir eder ve ev işlerinde eşlerine yardım etmiştir. Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü. Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü peygamberlik görevi, Yüce Allah, emir ve yasaklarını insanlara bildirmek için peygamberler göndermiştir. Peygamberler, hem vahiy tebliğ etmek hem de onu yaşayarak örnek olmakla görevlidirler. Hazreti Muhammed de bu görevini yerine getirmiştir. Tebliğ görevi, tebliğ, Allah'ın vahyini insanlara eksiksiz iletmek anlamına gelir. Hazreti Muhammed'in en büyük görevi, insanları Allah'a inanmaya davet etmekti. Kur'an'da bu görev, peygamberin müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderildiği şekilde açıklanmıştır. Sabır ve kararlılık, Hazreti Muhammed İslam'ı tebliğ ederken zorluklarla karşılaşmış, müşrikler tarafından alay edilmiş ve eziyet edilmiştir. Buna rağmen sabır, kararlılık ve cesaretle görevini yerine getirmiştir. Veda hutbesi, Hazreti Muhammed hayatı boyunca tebliğ görevini hakkıyla yerine getirmiş ve veda hutbesinde bunu şahitler önünde ifade etmiştir. Zorlama yok, nasihat var. Peygamberimiz insanlara İslam'ı tebliğ ederken zorlayıcı değil, nasihat edici bir yaklaşım sergilemiştir. Kur'an'da bu görev, sen sadece öğüt vericisin, zorba değilsin, Gâşiye Suresi, 21-22 şeklinde anlatılmıştır. Nazik ve sabırlı yaklaşım, Hazreti Muhammed insanları İslam'a davet ederken yumuşak, nazik ve sevecen bir dil kullanmıştır. Kaba ve sert bir dil kullanmamış, insanları kırmadan, affederek öğüt vermiştir. Kur'an'da, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara karşı yumuşak davrandın, Ali İmran Suresi, 159, buyurulmuştur. Kur'an'ın öğüdü, Hazreti Muhammed tebliğ görevini yerine getirirken hikmetle, güzel öğütle ve en güzel şekilde mücadele etmiştir. Nahl Suresi, 125. 23 yıllık peygamberlik süresi boyunca bu görevi en iyi şekilde yerine getirmiştir. Hazreti Muhammed'in tebyin ve teşri görevi. Tebyin görevi, tebyin, Hazreti Muhammed'in Kur'an'ı insanlara açıklayıp, vahiyleri anlaşılır bir şekilde iletmesi anlamına gelir. Peygamberimiz sadece Kur'an'ı tebliğ etmekle kalmamış, onun nasıl uygulanacağını ve anlamı zor olan ayetleri açıklamıştır. Kur'an'daki ibadetlerle ilgili hükümler, namaz, oruç, zekat, hac, açıkça verilmiş, ancak nasıl yapılacakları Hazreti Muhammed tarafından açıklanmıştır. Örneğin, namazın nasıl kılınacağı ve zekatın hangi mallardan verileceği gibi detaylar, Peygamberimizin açıklamalarıyla öğrenilmiştir. Peygamberin yaşayan Kur'an olması, Hazreti Muhammed'in fiil ve davranışları, Kur'an'ı en iyi şekilde anlamış ve hayatına geçirmiş bir örnektir. Onun ahlakı, Kur'an ahlakıdır ve davranışları, Kur'an'ın en güzel tefsiridir. Teşri görevi, teşri, kanun koyma ve hüküm verme anlamına gelir.
İslam'da hüküm koyma yetkisi yalnızca Allah'a ve Hazreti Muhammed'e aittir. Peygamberimiz Kur'an'da yer almayan ya da detaylandırılmayan konularda hüküm koymuş, bu da Allah'ın izniyle gerçekleşmiştir. Hazreti Muhammed'in koyduğu hükümler, Kur'an'a dayalı olup onunla uyumludur. Helal ve haram konularında hüküm koyma, Hazreti Muhammed insanlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılma görevini üstlenmiştir. Bu görevi, Kur'an'da yer alan hükümlerle uyumlu şekilde yerine getirmiştir. Müslümanların uyması gereken hükümler, müminler, Allah ve peygamberin koyduğu hükümlere uymak zorundadırlar. Kur'an'da, kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse o, apaçık bir şekilde sapmıştır. Ahzab Suresi, 36, buyurulmaktadır. Hazreti Muhammed'in temsil görevi. Temsil görevi, temsil, birini veya topluluğu adına davranmak anlamına gelir. Hazreti Muhammed'in görevi, Allah'tan aldığı vahyi insanlara tebliğ etmek ve bu vahyi yaşamış bir örnek olarak sunmaktır. O, sadece vahiy alan bir peygamber değil, aynı zamanda bu vahyi günlük hayatına en iyi şekilde tatbik eden kişiydi. Vahiy ve insanlık, Hazreti Muhammed insan olmasına rağmen Allah'tan vahiy alarak diğer insanlardan ayrılmaktadır. Bu durumu, Kehf suresi 110. ayetinde açıkça ifade edilmiştir. Ayrıca, Kur'an'da peygamberimizin örnek alınması gerektiği vurgulanarak, peygamber sizin için güzel bir örnektir. Ahzab suresi, 21. ayet, denilmiştir. İlahi mesajı yaşamak ve göstermek, Hazreti Muhammed sadece vahyi anlatmakla kalmamış, onu en ince ayrıntısına kadar yaşamış ve örnek olmuştur. Onun ahlakı, ibadetleri, ailesiyle olan ilişkileri ve diğer her davranışı, İslam'ı en güzel şekilde temsil etmiştir. Kur'an'ın temsilcisi olmak, Hazreti Muhammed Kur'an'ı sadece tefsir etmekle kalmamış, aynı zamanda o Kur'an'ın bir canlısı olmuştur. Allah, Kur'an'ı doğrudan insanlara göndermemiş, onu peygamberinin örnek şahsiyetiyle insanlara uygulamalı olarak öğretmiştir. Yaşayan Kur'an, Hazreti Muhammed hayatı boyunca, hem sözleriyle hem de davranışlarıyla İslam'ı yansıtmış ve Kur'an'ı en güzel şekilde temsil etmiştir. O, adeta ete kemiğe bürünmüş bir Kur'an'dı ve ömrünü bu ilahi mesajla şekillendirmiştir. Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaat. Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaat. İtaat kavramı, itaat, birinin emir ve yasaklarına isteyerek uymak anlamına gelir. Dini olarak itaat, Allah'a ve Peygambere Hazreti boyun eğmek ve onların hükümlerine uymaktır. İsyanın zıddı olan itaat, Allah'a teslim olmayı ve onun emirlerine uygun yaşamayı gerektirir. Kur'an'da itaat, Allah, Kur'an'da peygambere itaatin önemini vurgulamıştır. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Nisa, 80. ayet. Ayrıca, Allah'ın sevgisine kavuşmak ve günahların bağışlanması için peygambere itaat etmek gerektiği belirtilmiştir. Ali İmran, 31. ayet.
Peygambere itaat. Peygamber Efendimiz itaatin önemini bir hadisinde şöyle ifade etmiştir. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuştur. Ebu Davud, Salat, 221 ila 223. İtaat, şuurlu ve gönüllü olmalı, taklitle değil, bilinçli bir şekilde yapılmalıdır. Sünnete uymak. Müminler, Hazreti Muhammed'e itaatlerini, onun sünnetine uyarak ve dine dair yaptığı açıklamalara uygun şekilde göstermelidir. Peygambere itaat, sadece ona iman etmeyi değil, aynı zamanda onun yolundan gitmeyi ve sünnetini yaşamayı da gerektirir. Hadis ve sünnet. Hadis, Peygamber Efendimiz'in sözleri, fiilleri, onayları, ahlakı ve fiziksel özelliklerini içeren metinlerdir. Sünnet, Peygamber Efendimiz'in sözleri, davranışları ve sahabilerin yaptığı olumlu davranışları onaylamasıdır. Sünnet, üç kısma ayrılır. Kavli sünnet, Peygamberin sözleriyle açıklamalar yaptığı sünnet. Fiili sünnet, Peygamberin davranışlarının sahabiler tarafından anlatılması. Takriri sünnet, Peygamberin sahabilerin olumlu davranışlarını onaylaması. Sünnetin önemi, sünnet, Kur'an'ın hayata uygulanmış biçimidir ve İslam'ın daha iyi anlaşılması için gereklidir. Peygamber Efendimiz İslam'ı yaşamış ve sözlü olarak anlatmıştır. Hadislerin toplanması, hadisler, Hazreti Peygamber'in hayattayken kaydedilmiş ve sonraki asırlarda hadis kitaplarında toplanmıştır. Hicri 2. asırda hadisler toplanmaya başlanmış ve Hicri 3. asırda hadis kitapları artmıştır. Kütüb-i Sitte, 6 temel hadis kitabı vardır ve bunlara Kütüb-i Sitte denir. Bunlar, Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace tarafından derlenmiştir. Diğer hadis kitapları, Kütüb-i Sitte dışında, İmam Malik'in Muvatta, Ahmed B. Hanbel'in Müsned, Darimi'nin Sünen adlı eserleri de meşhur hadis kaynaklarındandır. Bunlar Kütüb-i Tisa, 9 kitap olarak da bilinir. İslam'ın anlaşılmasında sünnetin önemi. Sünnetin İslam'daki yeri, sünnet, Kur'an'dan sonra İslam'ın ikinci temel kaynağıdır ve Kur'an'ın Peygamber Efendimiz'in hayatında nasıl uygulandığını gösterir. İslam'ın doğru anlaşılması ve uygulanması için Hazreti Peygamber örnek alınmalıdır. Kur'an'daki vurgular, Kur'an'da sünnetin önemi birçok ayetle ifade edilmiştir. Örneğin, Hac suresi 7. ayetinde, peygamberin verdiklerine uyulması gerektiği vurgulanır. Nisa suresi 65. ayette ise peygamberin verdiği hükümlere uyulmadan gerçek iman olmayacağı belirtilir. Veda hutbesi, Hazreti Peygamber veda hutbesinde, dini doğru anlamak ve yaşamak için iki önemli kaynağa sarılmamız gerektiğini ifade etmiştir. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti. İbn Maas, Menasik, 84. Sünnetin İslam hukukundaki yeri, sünnet, İslam hukukunun ve bireysel, toplumsal hayat kurallarının alındığı ikinci kaynaktır.
Sahih hadis kaynakları, Kur'an'ı açıklayan ve destekleyen hükümler içerir. Peygamberin konumu, Peygamber Efendimiz'in söz ve uygulamaları, İslam'ın doğru şekilde anlaşılması için önemlidir. Onun sünnetine uygun yaşamak, İslam'ı doğru yaşamak için gereklidir. Kültürümüzde peygamber ve ehli beyt sevgisi. Peygamber sevgisi ve iman, İslam'da Peygamber Efendimiz'e olan sevgi, imanın bir parçasıdır. Sizden biriniz beni anne babasından, çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. Buhari, İman, 8. Sanat ve edebiyat, Hazreti Muhammed'e duyulan sevgi, edebiyat, sanat, müzik ve mimaride kendini gösterir. Özellikle naatlar, siyer kitapları, mevlid eserleri ve hilyeler bu sevgiyi yansıtır. Hat sanatı ve camiler, Peygamber ve Ehli Beyt'in isimleri, hat sanatıyla yazılmış, tezhip sanatıyla süslenmiş camiler ve kitaplar aracılığıyla kültürümüzde yer bulmuştur. Osmanlı döneminde Mekke ve Medine'ye hizmet ve yardımlar yapılmıştır. Mutasavvıflar ve şairler, Hoca Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre ve Hacı Bektaş-ı Veli gibi mutasavvıflar, eserlerinde Peygamber Efendimiz'e duydukları sevgiyi yansıtmış, onun ahlakını örnek almışlardır. Nesimi, Hatayi gibi şairler de bu sevgiyi eserlerinde dile getirmiştir. Peygamber ve Ehli Beyt sevgisi, Peygamberimize duyulan sevgi sadece ona değil, aynı zamanda Ehli Beytine de duyulmuştur. Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Ayşe gibi isimlere büyük saygı gösterilmiştir. Kutsal emanetler, Peygamberimizin ve Ehli Beytinin kullandığı eşyalar, kültürümüzde kutsal kabul edilerek korunmuş ve Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. Peygambere salavat, Peygamber Efendimiz anıldığında ona salavat getirilmesi, toplumda gösterilen sevgi ve saygının bir ifadesidir. Hoca Ahmet Yesevi ve Mevlana, Hoca Ahmet Yesevi, Peygamber Efendimiz'e duyduğu sevgiyi, Divanı Hikmet eserinde dile getirmiştir. Mevlana da eserlerinde Hazreti Peygamber'in ahlakını örnek alarak, insanlara fazilet ve iyilik yolunu öğretmiştir. Her anında Hazreti Peygamber'e saygı ve sevgi göstermiştir. Hacı Bektaş-ı Veli, Anadolu'nun Müslümanlaşmasına büyük katkı sağlamış olan Hacı Bektaş-ı Veli, Makalat adlı eserinde Peygamberimize itaat etmeyenlerin gerçek imana ulaşamayacağını vurgulamıştır. Peygamber sevgisi, Hacı Bektaş-ı Veli, Peygamberimizin rahmet peygamberi olduğunu belirterek, peygamber sevgisinin önemini dile getirmiştir. Salat ve selam, eserlerinde, özellikle başında ve sonunda Hazreti Muhammed'e salat ve selam göndererek, ona olan sevgi ve saygısını ifade etmiştir. Kur'an'dan mesajlar, Ahzab Suresi 45 ila 46. Ayetler. Peygamberlerin görevi, Allah insanları doğru yola yönlendirmek için peygamberler göndermiştir. Peygamberler, kendilerine verilen görevi yerine getirerek insanlara Allah'ın emir ve yasaklarını iletmişlerdir.
Hazreti Muhammed ise bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Peygamberin rolü, Hazreti Muhammed müjdeci ve uyarıcı olarak insanları iyiliğe çağırmış, kötülükten sakındırmıştır. Onun tebliği, inananlar için cennet, inkar edenler için ise cehennem azabıdır. Son peygamberin görevi, Hazreti Peygamber Allah'ın izniyle görevini yerine getirmiştir. O, insanlara doğru yolu gösteren ve onlara Kur'an'ı nasıl anlayıp uygulamaları gerektiğini öğreten bir örnek olmuştur. İnsanların mazeretleri, ahirette bazı kişiler, kendilerine peygamber gelmediğini iddia edecektir. Bu mazeretlere karşı Allah son peygamberi tanık olarak göndermiştir.